Evet, ZEYTİNLİK SAINT GERMAIN takımından Ferhat, Eşref ve Kenan var. Çok güzel bir maçtı. İyi oynadınız ve kazandınız. Neler düşünüyorsunuz?
Yılmaz'ım, öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Emre abinin ve takımın ayağına sağlık. Emre abi gerçekten kısa zaman oldu ama çok sevdim kendisini. Galibiyet için çok mutluyuz. Sanırım 4 gün önce eşimin doğum günüydü. Bu galibiyeti ona armağan ediyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Ferhat Hocama da ayrıca teşekkür ederim. Çok adil bir maç yönetti. Sözü arkadaşlarıma bırakmak istiyorum.
Teşekkürler.
Galibiyeti açtık bugün. İki maçtır hemen hemen kazanamıyoruz. Güzel bir galibiyet oldu bizim için. Gollerimizi bulduk. Ferhat'la beraber golleri bulduk. Ferhat'ın da gollerine ihtiyacımız vardı.
Kesinlikle.
Eşref abinin mükemmel yönetimi. Biz de takım olmayı bu maçta gerçekten başardığımızı düşünüyorum. Bak, sözümü Ferhat'a bırakıyorum.
Abi yaşamlar. Abi heyecanlanıyorum, çok çok destek verdi. Eşref abi olsun, kalecimiz olsun, diğer abilerim olsun. Başardım abi. Galibiyeti de aldık.
Golden sonra hemen zaten Kenan'la sarıldınız.
Aynen abi. Çok desteklediler. Başardık hani iki maçtır dediğimiz gibi gol atamadık. Böyle abi.
Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Sağ olun.